Merhaba. Ne yapıyorsun? Senin en çok sevdiğimiz yere geldik değil mi? Dur ben seni çıkartayım. Hadi. Elif. Sıkı tutun, ben seni burada karşılayacağım, tamam mı? Hadi. Hop. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Oh geldi abi de bak sonunda.
Bas ayaklarını yere oğlum.
He? Nasıl? Alo, nasılsın? Hoppa. Gel gel gel, çık oradan. Çık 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 oradan. Ellerini çamura sokma babacığım.
Nasıl
Su yok, su yok şu anda. Su yok kızım. Gel şu zıp zıplara bakalım, gel. Gel şu zıp zıplara bakalım. Aa, o, o bugün yok. Çünkü bugün kalabalık değil. Kimse yok. Onun için açmamışlar onu. Gel buna çık bak. Burası açık. Ama herkes ayakkabılarla çıkmış herhalde. Sen çıkar ama ayakkabını. Sen çıkarır mısın ayakkabını? Hadi bakayım ne kadar zıplayacaksın göreyim. Bu tarafa doğru gel, ortaya doğru. Heh. Hop hop. Bakayım ayakların kırmızının üstüne çıkacak mı? Hadi bakayım. Kırmızının üstüne çıkma, çıkacak mı bakalım ayakların? Kaldır kaldır kaldır. Hop hop hop. Yavaş düşersin, yavaş. Çık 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 bakayım. Yavaş ama yukarı çıkınca dikkat et, düşersin. Gördüm. Atlayacak mı oradan? Geri mi atlayacaksın? Tamam, dikkat et ama. Yavaş. Yavaş kızım, yavaş düşersin babacığım.
Bay bay.
Ne yaptığını sorabilir miyim? Girsene şunların arasından bakayım geçebileceğim mi? Aa, bunun içi bu ha- havaymış. Geçemiyorsun, gördün mü?
E bu da açılıyor. Büyüğüm ben. E bu da açılıyor. Neden bu iniyor burada?
Oradan hava veriyor işte içine.
Hayır.
Hava üflüyor içine kızım.
Hayır. Oo.
Aa, onu da kapatmışlar işte bugün. Bugün fazla kimse yok diye kapatmışlar. Ha, zıpla bakayım burada bak, bu, bu güzelmiş. Elif, eve de bir tane böyle alalım mı büyük? Eve de bir tane böyle büyük alalım mı?
Evet.
He?
Evet.
Sıkılırsın ama sonra hemen. <laughs> Oradan çıkamıyorsun değil mi? <laughs> Buradan çıkamıyor. Yandan geçmeyi de ona ben öğrettim. <laughs> Geçemiyor şimdi, yandan da geçemiyor. Çok yedin galiba. Göbek şişti galiba. Yandan da geçemiyorsun ha. Göbek şişti galiba.
Geçiyorum.
Ha, nasıl geçiyorsun? İki saatte geçemedin.
Geçtim.
<laughs> Yakaladım.
Yeter. Ben oraya istiyorum.
Tamam git. Boş yer var şu anda orada. Dur bakayım var mı? Yok. Boş yer yok. Aa, bir tane var mı? Var var bir tane. İki tane var hatta, git. Orası değil bak, orası değil bak, orası bak, oraya gideceksin bak.
İçeri girebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Zıpla bakayım. Burası daha mı iyi zıplıyor? Şu yan tarafa gelsene bak, herhalde burada da birisi var. Heh, orada çok kenara geliyorsun ama. Oo, aferin be, bayağı çıkıyorsun yukarı. Kolları açarak çık. Elma toplayarak çık hadi bakayım, bana bak. Elma, el, bana bakar, elma toplayarak çık yukarı. Hadi bakayım çık. Zıpla zıpla zıpla. Daha çok daha çok daha çok daha çok. Olmuyor ya. Olmuyor. Çok zıplayamıyorsun. Sen fazla sen fazla ayran içmiyorsun galiba. Alo, kime diyorum?
Geçiyorum.
Et yemiyorsun o zaman. Et, et yemiyorsun o zaman.
İki takla atalım gel. Olmaz diyorum lan. Biliyorum biliyorum ben uyarıyorum da.
Aferin, aferin, aferin kızıma. Aferin kızıma. Çok güzel. <laughs> Elif, yeni stiller geliştiriyorsun bakıyorum. Ha? Kızım üşürsün ama ya. Onu onu buraya bırak, çıkarken alırız, alırsın onu. Bırak şimdi oraya.
Zafer Kübra nerede?
Tamam, daha hızlı hoplamaya başladın zaten, aferin. Çok güzel, bak şimdi daha hızlı gidiyorsun.
Ben düştüm.
Oturarak zıpla, oturarak bakayım Elif. E, öyle zıpla bakayım. Zıplaya olmuyor mu? Olmuyor değil mi? Hadi yorulmadın mı daha?
Hayır.
Hadi gel şimdi biraz da burada oynayalım. Hadi. Yorulacaksın şimdi, ondan sonra bir daha hiçbir yerde oynayamayacaksın. Hadi gel. Zıplaya zıplaya geliyor. <laughs> Yoruldun mu? Aa bak ışıklar yanmış şimdi, nasıl olduysa gel bakalım hadi nasılmış o.
Çabuk gel, çabuk çabuk. Yerlere bas Elif. Anneyle basın, anneyle. Çabuk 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 çabuk. elli, elli tane basman lazım. Olmadı. Niye olmuyor burası? Heh, aferin. Heh. Ha, yeniden yandı, yeniden. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Heh. Çabuk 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 çabuk. Evet. Daha otuz iki tane olmuş ya. Daha otuz iki. Ah, yapamadık. elli defa dokunduk, otuz beş tane ancak söndürebildik. Olmadı. Nasıl başlıyor, başlıyor bu anlamadım ya. Kendisi mi başlıyor? Bak şu anda. Işık, ışık yanan yerleri, ışık yanan yerleri sadece.
Ya beni
<laughs> Elif'e burası yüksek geliyor. Bu da kelebek de inadına en yukarıdakileri yakıyor. Elif. Oho, tavandakiler yandı resmen. <laughs> Aa, abi, abi dur ya, acele etme ya. Olmadı mı gene be? Aman. Olmadı. Elifçim, arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bugün biraz serin burada hava. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bir öpücük gönder arkadaşlara. Dur ben seni şöyle çevireyim.
Bye bye.
Gelirken bir gelirken öpücük gönder.
Sen
Hadi tamam, bir öpücük gönder şimdi.
Bye bye. Görüşürüz.
Bay bay.